Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın, daha önce de paylaşmıştım. Başka bir renkte başlamıştık arkadaşlar. Bu da yine yeleğimiz. Bu şekilde yine tekrardan hem tekrarlamak adına hem de henüz kanalıma görmeyenler için, yani mesela bu yeleğin yapılışını görmeyen arkadaşlar için tekrardan paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, modelimiz 22 ve katlarından oluşuyor. 22 artı 22 diye devam ediyor. Ben sadece şu kısmı yapacağım arkadaşlar. Şuradan, yani şu arayı yapacağım. 22 artı 6 artı 2 bu kenar, 2 de bu kenar için 4 ilmek daha ekleyeceğim. 32 ilmekle başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu yeleğimiz 42-44 bedene uygundur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 model. Bakın bu şekilde. Çok güzel bir yeleğimiz arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok hoş model. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. 32 ilmek attım arkadaşlar. Ben 32 ilmekle modelimi başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım arkadaşlar. Sıradaki ilmeğim ters. Bir ilmek ters örüyorum bakın. Şöyle. Bir ilmek ters. Burada 6, 3, 6 ilmek üzerinde ara model koyacağız. Şuradan bakın 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğimle yer değiştiriyorum. 1, 2. Şöyle bakın bir düz. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmek düz. Sonrasında bu ortadaki ilmeğimle de şu iki ilmeğimle yer değiştireceğim. Bakın arkadan iki ilmeğimi aldım. Önden 3. ilmeğimi arkaya aldım ve sırasıyla bu 3 ilmeğimi de örüyorum. Toplamda 6 tane ilmeğimi örmüş oldum bakın. Şöyle devam ediyorum. Bir tane artırma yaptım. Bir tane artırma yaptım arkadaşlar. 2 ilmeğimi beraber sola doğru ördüm. Bir düz, 2 düz, 2 tane düz, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm bakın. Bu iki ilmeği beraber ördükten sonra 3 tane düz. 1, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1, 2, 3. Burada yine 2 ilmeğimi bakın yer değiştiriyorum. Şöyle ikisini beraber örüyorum. Yani sağa doğru kesim yapmış oluyorum arkadaşlar. Bakın bir artırdım. Yine burada 3 6 ilmek üzerinde bakın şu 3 ilmeğimden 3. ilmeğimi alıyorum. Bakın şuradan 2 ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ve sırasıyla düz olarak örüyorum. 1 2 3. Yine buradan arkadan 2 ilmeğimi alıyorum. Buradaki 3. ilmeğimi bakın ortadan yer değiştiriyorum. Bir düz, 2 düz ve 3 ilmeğim düz. Kenar ilmeğim ters, sıradaki ilmeğim düz. Yani son 2 ilmeğimiz var bakın kenarda. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk arkadaşlar. Şöyle daha net oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi bakın düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak öreceğim bakın. İki ilmeğimi beraber örmüştüm bakın. Yani arka yüzünde yönüne doğru arkadaşlar. Terslerimi ters, düzlerimi düz öreceğim. Bu arada kanalıma yeni gördüyseniz, abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu da etkinleştire getirirseniz arkadaşlar yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. İnşallah kış sezonunda, yani şimdi yaz olduğu için arkadaşlar yelek başta, yani bütün tam yelek anlatımı yapmadım. Ama kış sezonunda inşallah tam anlatımını yelekler paylaşacağım. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Yani ön yüzünden ikinci sırasındayım. Bir tane ters, bakın kenar ilmeğimden sonra bir tersimi ördüm. Bu sıramda düz örüyorum. Yani hiçbir işlem yapmıyorum. Bakın 6 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bir artırdım, bir düz. Bakın burada bir artırdım. Bakın bir artırdım. Şöyle. Bakın burada 6 ilmeğimi ördükten sonra bir artırdım. Bu sıradaki ilmeğimi ters öreceğim arkadaşlar. Düz değil, ters olarak öreceğim. Sonrasında 2 ilmeğimi beraber bakın sola doğru düz ördüm. Burada kaldı 2 tane düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bakın 1 2 düz. Yine burada kalan iki düzümlü yer değiştiriyorum. Yani sağa doğru kesim yapmış olacağım arkadaşlar. Yerlerini değiştirip ikisini beraber örüyorum. Bakın şöyle. Tekrar burada sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane artırma yaptım. 6 tane düz. 2 3 4 5 6. Bir ters, sıradaki kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz örelim. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyorum. Bakın tersleri ters, düzlerimi düz öreceğim. Aldığım ilmek ters, yanındaki ilmeğim düz. Bakın 2 düz, 2 ters, 2 düz. Arka yüzünü hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü herhangi bir işlem yok. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Yine bu modelin kol ve yaka kesimleri kanalımda var arkadaşlar. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Şöyle. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada açmıştık yuvayı. Şimdi burada kapatacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane tersimi ördüm bakın. Şu kenardaki ilmeği ortaya alacağız. Yani iki ilmeğimi alıyorum. Bakın 1 2. 2 ilmeğimi alıyorum. Şöyle bir düz, iki düz. Sıradaki üçüncü ilmeğimi de düz. Bakın kapattım. Şimdi buradan şu kenardaki ilmeğimi ortaya alacağım. Yani şu önden ilmeğimi alıyorum. Diğer iki ilmeği arkadan, pardon, şöyle yapalım arkadaşlar. İki ilmeğimi aldım. Buradaki ilmeğimi bakın ortaya alıyorum. Önce onu ördüm. Bir düz. Bakın sırasıyla ilmeklerimi örüyorum. 3 tane düz. Bakın. Yani modelimizi kapatmış olduk. Bakın şöyle. Şimdi bir artırdım. Buradaki ilmeğimi de ters öreceğim arkadaşlar. Çünkü iki ilmeğim arada ters olacak. Bakın. Bir ters, iki ters. Artırdıktan sonra bakın. Burada iki ilmeğimi sola doğru örüyorum. Bir tane düzüm kaldı. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Burada yine pardon arkadaşlar, bakın bu düzü örmeden 2 ilmeğimi bakın bir tane düz ördüm, 2 kalan ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum, kesme işlemi yapıyorum. Yani burada da 2 tane düzüm kalmış oldu. Şöyle bakın. Şöyle burada 2 ilmeğim kaldı bakın düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters. Yine burada 2 düz ilmeğim kaldı. Şimdi bir ters, 2 ters. Bir artırdım. Burada bakın 2 ilmeğimi arkadan alıyorum. Öndeki 3. ilmeğimi ortaya alıyorum. Sırasıyla ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2, şöyle rengi açıldı arkadaşlar. 3. Yine burada bakın şuradan 3. ilmeğimi ortaya alıyorum. 2 ilmeğimi kenardan arkaya alıyorum bakın. Üçünü beraber sırayla örüyorum. 2, 3. Bir ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle burada kahve çekirdeğini yapmış olduk. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüp geleceğiz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bakın burada şimdi bu sıramda tekrar modelimi açacağım. Bakın. Şu ortadaki ilmeği iki ilmekle yer değiştiriyorum. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. Buradaki ortadaki ilmeğimi de iki ilmeğimle yer değiştirip bakın sırasıyla örüyorum tekrar. 1, 2, 3. Şöyle. Tekrar yuvamızı açtık. Bir artırdım. Bir düz. 1, 2 tane ters. Bakın buradaki iki ilmeğimizi terse ters çevirdik. 2 ters, 2 ilmeğimi de beraber sola doğru örüyorum. 2 ters, 2 düz, 2 ters. Buradaki iki ilmeğimi de beraber yerlerini değiştirip sağa doğru kesim yapıyorum arkadaşlar.
Bakın. 1 2 ters. Burada şimdi bir düz örüyorum. Bakın bir artırma yaptım. Bu ortadaki ilmeğimi şöyle bakın tekrarlıyorum. Bu ilmeğimi açıyorum. 2 ilmeğimle yer değiştiriyorum. Sırasıyla örüyorum. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmeğimi de bakın burada yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi en başa alıyorum. 1 2 3. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz, sıra sonuna kadar öreceğim arka yüzünde. Örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bu sıramda 6 tane düzü normal örüyorum. 6 düz. Bir artırdım. Bir düz, 2 düz. Bir ters, 2 ters. Bakın. 2 ilmeğimi beraber sola doğru kesiyorum. Burada bir tane tersim kaldı. Bir ilmeği kestim. Tersle düzü beraber ördük. 1, 2 ilmek düz. Bir ters. Yine burada bakın 2 ilmeğimi beraber yer değiştiriyorum. Bu defa sağa doğru kesme yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Düz. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düz, bir artırdım. 6 tane düz. Bir ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. <clears throat> Bakın arkadaşlar, gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz, sıra sonuna kadar örelim. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Burada şimdi yine kapatıyoruz bakın modelimizi. Kenardaki ilmeği ortaya alıyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. Şimdi bu en baştaki ilmeğimi bakın ortaya alıyorum. 2 ilmeğimle yer değiştiriyorum.
Bir düz, 2, 3. Bakın. Bir artırdım. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. 2 ters, 2 ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Burada şimdi ters ilmeğimiz bitti bakın. Bir düz, 2 düz. Bir ters. Pardon arkadaşlar, bu tersi örmeden bakın tersle düzü yer değiştiriyorum. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Buradan da sağa doğru kesme yapmış olduk. Bakın şöyle buradan başladık, ortaya doğru geldik. Bakın. Şimdi devam ediyorum. 2 ters, 1 düz, 2 düz, 3 ilmek düz. Bir artırdım. Şimdi bu açtığımız ilmeği kapatıyoruz. Yani o kenardaki ilmeği ortaya alıyoruz arkadaşlar. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. Yine buradan aynı işlemi yapıyorum. Bir düz, 2 düz, 3 ilmek düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle kenardaki kahve çekirdeğimiz oluşmaya başladı gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Yani terslerimi ters, düzlerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğim bakın arkadaşlar, düzlerimi düz, terslerimi ters. Ben bu şekilde örüp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters. Burada şimdi bu ortadaki ilmeğimi kenara alıyorum. Yani kapattığımız ilmekleri tekrar açıyoruz. Şöyle pardon. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. Yine buradan iki ilmeğimi beraber örüyorum. Buradaki ilmeğimle bakın yer değiştiriyorum. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Yuvamızı açmış olduk bakın. Şimdi burada 4 tane ilmeğimiz oldu. Tekrar artırma yapıyoruz. Bir düz, 2, 3, 4 tane düz. Bakın bir ters, 2 ters. Şimdi burada bakın ortadaki şu 3 yani 2 düze geldik. Bir de burada var. Bu iki ilmeğimi beraber örüyorum tekrar. Bakın.
2 tane ilmeğimi beraber ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Yani bu ortadaki iki ilmeğin bakın bu ilmek devam edecek. Şimdi iki ilmek, iki düzümüz kaldı. 2 ters, 1, 2, 3, 4 ilmek düz, bir artırdım. Yine burada ilmeğimizi açıyoruz, yuvamızı. Bakın bir düz, 2, 3 ilmek düz. Buradan da iki ilmeğimi yine yer değiştiriyorum. Yuvamı açıyorum. Ve sırasıyla düz olarak örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğim ters ve düz. Bakın şöyle yuvamızı açmış olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Buradaki ilmeklerim ters. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters. Sıra sonuna kadar örüyorum. Arka yüzünde gördüğüm şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz sıra sonuna kadar ördüm. Bakın arkadaşlar şöyle ön yüzüne geldik. Şimdi burada birinci modelimizi bitirdik arkadaşlar. Bakın burası bir model, bir modeli bitirdik. İkinci modelin kurulumunu da yapacağım. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Burada bu sıramızda düz olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düzümü ördüm. Bir artırdım bakın. Bir artırdım. Buradan iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir düz, 2, 3 ilmek düz oldu. Bakın 3 tane düzüm kaldı. Burada kesme işlemine başladık. 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz. Burada da 2 ilmeği yer değiştiriyorum yine. İkisini beraber sağa doğru kesme yapıyoruz. Tekrar bir artırdım. Buradan 6 tane ilmeğim düz.
Bir ters, kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ikinci modelin kurulumunda en son sırada yaptım bakın. Buradan kesme yaptık. Yani şuradan şu kısmı yapmış oldum. Bu kısımdan videoyu başa alıp tekrardan devam edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çok güzel ve kolay bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bunu beraber çalıştık. Bu da benim daha önceki yeleğim bakın. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.